Tombiş'i bugün 24 saat boyunca trolledim. Tombiş de bize sinirlenip evden taşınma kararı aldı.
Gidin ya, bir de benimle konuşmayın. Gidin ya buradan.
Biz de Tombiş'i yeni evinde trolleme kararı aldık. Gökçe görüyor musun? Tombiş yeni evinde içeride televizyon izliyor. <laughs>
Evet görüyorum. Hadi onu trolleyelim.
Hadi gel bakalım, sessiz bir şekilde gözükmeden gidelim şöyle. Çabuk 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 çabuk. Heh, bizi görmedi.
Geldim.
Gökçe bak, elimde küçülme aleti var ve kazma var. Şimdi küçüleceğiz. Küçük bir delik açıp fare gibi içeri gireceğiz, tamam mı? Ama ilk önce bu uçma aletlerini takalım. Küçük olunca uçmamız gerekecek çünkü.
Tamamdır, ben taktım.
Tamamdır. Ben de taktım. Hadi gel bakalım o zaman. Şimdi ben küçülüyorum ve küçüldüm. <laughs>
Vay canına. Hadi şimdi bana ver.
Al bakayım, sen de küçül.
Ben de şimdi küçülüyorum. Görmüş olduğun gibi pat.
Tamam, hadi gel bakalım.
<chuckles>
Şimdi bu kazmayla Gökçe buradan küçük bir delik açacağım. Tombiş'e bak sen, rahat rahat içeride televizyon izliyor ama seni yine trolleyeceğiz Tombiş efendi. Hadi bakalım. Şimdi Gökçe buraya çok güzel bir tane delik açacağım abi. Bu delikten içeri girebileceğiz. Şöyle açalım bakalım deliğimizi şöyle. Şöyle. Tamamdır, deliğimizi açtık. Hadi gel bakalım Gökçe. Bakalım Tombiş, evet, televizyon izliyor.
Oh be Göğe amca Gökçe ablası ne güzelmiş hayat be. Ben trollen de yok oh.
Aa.
Aa, şuna bak sen.
<laughs> Sen öyle zannet bakalım Tombiş. Gökçe gideceğim şimdi Tombiş'in kafasına şaplak atacağım. İzle bak şimdi. Gidelim bakalım, şöyle vuruyorum. Vurdum.
Vay! Ulan ne oldu? Ulan ah! Ulan kafam böcek ısırdı sanma ya. Ana! Uy kafam çok acıdı.
<laughs>
Gürol gözükme gözükme. Ben de yapabilir miyim lütfen?
Hadi git git, sen de yap, hadi sen de yap. Ben buradayım. <laughs>
Şöyle gidiyorum, yakınlaşıyorum, yakınlaşıyorum.
Aa! Ulan! Ne oluyor ya? Ulan bu eve böcek mi girdi? Aa, eve böcek girmiş galiba.
Gökçe kafasına nasıl vurdun öyle, şak diye ses çıktı.
Aa, Gürol.
Ne oldu? Bu ne ya?
Aa, böcek ilacı.
Oh! Böcek ilacı attım valla. İyi güzel, şimdi böcekler ölür.
<laughs> Gökçe kaç, Gökçe kaç, Gökçe kaç, öleceğim, gel buraya gel Gökçe. <coughs> Oh, manyak be, böcek ilacı attı oraya kocaman.
Oh bakalım böcekler bir daha benim kafamı ısırabilecek misin acaba?
Oh, boğuluyordum.
Gürol az kalsın boğuluyorduk zaten, küçücüğüz, ölebilirdik orada.
Evet ya, az kalsın harbiden boğuluyorduk. Tombiş ne yapıyorsun? Yemiş kafayı. Ama ben şimdi ona yapacağımı bilirim. Bak Gökçe, elimde ne var? Zaman durduran saat var. <laughs>
Vay canına, onunla ne yapacağız?
Bununla şimdi zamanı durduracağım ve ondan sonra Tombiş'e troller yapacağım. Hadi bakalım o zaman. Şimdi zaman durduruyorum, hazırsan Gökçe.
Aa, evet evet hazırım, hadi durdur.
Durduruyorum. Aa, durdu. Aa, bu nereye gidiyor böyle ya? Gökçe baksana şunu, dur eski halime döneyim ben bir. Aa, dolaba gidiyor.
Dolaba gidiyor.
Acaba dolapta ne var ki? Bakayım.
Ana pastası varmış. Tombiş pasta almaya gitti dolaba.
Vay be, pastanın içine bir şeyler katalım, sonra dolaba geri koyalım.
Bakalım. Oo, acı biber var. Ana ben bu acı biberi biliyorum Gökçe, hatırlıyor musun? Bunu sana koymuştum, acı biberi. Yemeğin içine koymuştum. <laughs>
Hatırlıyorum. Ağzımdan alevler çıkmıştı.
Şimdi ben de bu acı biberi Tombiş'in pastasının içine atacağım. Hadi bakalım şöyle atalım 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 atalım. Oy, bayağı bir atıyorum Gökçe içine. Hepsini koyuyorum, yapacak bir şey yok.
Ay, ağzı çok yanacak.
Oh, oh, şöyle bol acılı bir tane pasta. Abi ben bunu yesem var herhalde ağzımdan ejderha gibi alev çıkar. Oh oh, tamamdır.
Evet, şunlara bak.
Hepsini koydum Gökçe içine ben. Tamamdır o zaman. Artık zamanı başlatıyorum ama bir dakika dur. Hemen benim tekrardan küçülmem lazım. Şöyle küçülelim bakalım. Hop, tamamdır, küçüldüm. Şimdi zamanı tekrardan başlatıyorum. Tombiş bunu yiyince ağzı yanacak. Başlatıyorum ve başlattım.
Hey, pastamı alayım da yiyeyim ya bakayım dolaptan. Bu pasta neydi ya?
Arkanda arkanda gerzek.
He? Bu da mı? Allah Allah, bu pasta dolapta değil mi de buraya nereye neydi? Aman neyse de koydum, unuttum ya. Neyse şunu yiyeyim de bakarım şöyle bir. Nyam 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 nyam.
Aa, yedi yedi yedi. Pasta yedi Gökçe.
Yanıyor ya.
Gürol, ev yanıyor, zamanı durdur.
Oh! Oh! Ev yanıyor, ev yanıyor. Gökçe zaman durduruyorum, zaman durduruyorum. Hah, durdurdum. Ah, zaman durdu. Zaman durdu Gökçe.
Ah, işte olamaz.
Aa!
Ev yanıyor, ağzından duman çıkarken zaman durdu. Çok garip.
Evet evet Gökçe. Hemen şöyle evi söndür, evi söndür, evi söndür. Allah tombiş. Herhalde harbiden çok acı koymuşuz Gökçe. <laughs> Şuna baksana, ağzından alev çıkıyor tombişin, zaman durdu. <laughs>
Çok garip. Hadi gel şimdi, evin yanması durdu. Zamanı başlat küçülüp.
Tamamdır. Tekrardan şöyle küçülüyorum ben. Zamanı başlatıyorum Gökçe. Ve başlattım.
Yandım. Ev yanıyor, ev yanıyor. Oh, benim ağzım yandı. Hemen, hemen yukarı çıkıp benim duşa girmem lazım. Uyandım anam.
<laughs>
Aa! <chuckles>
Şuna bak Gökçe, şuna bak, şuna bak. Oha. Oho, evin tavanı yandı lan. <laughs>
Evet, ev yarıldı resmen. Neyse duşa gitti. Hadi onun peşinden gidelim.
Aa evet evet, koş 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 koş. Bir de onu duşta trolleyelim. Çabuk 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 çabuk. Tombiş'in banyosu nerede? Bakalım burada mı? Aa Gökçe bak bak, görüyor musun nasıl duş alıyor?
Oy, rahatladım valla.
Aa, evet.
Duş almak çok güzel ya. Oo, çok acıydı ama. De bıcı bıcı yapayım, neymiş gibi kokayım. Bıcı bıcı yapayım, neymiş gibi kokayım.
<laughs> Gel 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 Gökçe, bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Gel buraya doğru gel. Tombiş'in odası aynen işte burada. Gökçe şöyle büyüyelim bakalım tekrardan, tamamdır. Orada hazır o duş alıyor Gökçe. Biz de Tombiş'in kıyafetlerini camdan aşağı atacağız. Ondan sonra Tombiş'in başını aşağıya çiş dökeceğim.
Aa, tamam tamam.
<laughs>
Hadi al kıyafetlerini.
Tamam ama sen beni şurada bekle Gökçe. Eğer Tombiş gelirse haber ver bana, tamam mı?
Tamam, veririm
Hemen şöyle alalım bakalım arkadaşlar şunların şeyini. Şöyle Tombiş'in bütün kıyafetlerini şimdi camdan aşağıya gönderiyorum abi. Şöyle birincisini attım. Diğerini de atalım. Hop diğerini de atalım. Tamamdır, bütün kıyafetlerini aşağıya döktüm. Gökçe o zaman tekrardan şöyle küçülüyorum. Hoba işte bu. Hadi gel bakalım. Şimdi Tombiş'in kafasını aşağıya bu çiş dolu kovaya dökeceğim abi. Gel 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 bakalım.
Tamam tamam hadi gel.
Şöyle tam da şuradan şöyle döküyorum. Döktüm. Hah, döktüm Gökçe.
Ulan ne oldu kanser sopaladı. Her yerim çiz oldu.
<laughs> Nereye gidiyor? Nereye bakıyor?
Oy çiz oldu her yerim. Allah biraz vermesin daha yeni düzeldim ya. Neyse gideyim bari kıyafetlerimi alayım.
Aa, gel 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 gel. Kıyafetlerini almaya gitti.
Kıyafetlerim. He? Kıyafetlerim? Ulan kıyafetlerim nereye gitti? Hırsız. Olamaz, hırsız girmiş evime. Hırsız girmiş. Olamaz. Ulan ya hırsız girmiş evime ya. Benim kıyafetlerimi çalmış ya.
<laughs>
Gürol şunun haline bak, çok sinirlendi.
Aa, ağlıyor mu lan?
O hırsızı bulursam döveceğim.
Oh manyak kafayı da Gökçe, kafayı da dikkat et dikkat et.
Gürol çekil, sana sopa gelirse ölürsün.
Oh manyak ne yapıyor?
Ulan evde hayalet var. Hayalet var evde. O hayaleti bulursam kafasını kıracağım.
Gürol hazır hayalet var zannediyorken aşağı inelim. Her yere kanlar koyalım. Hadi gel.
Evet evet gel gel. O burada hazır böyle takılsın bakalım. Gel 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 gel. Hatta bak ne yapacağım biliyor musun? Kapısını kilitleyeceğim. Hop kapattım.
Ne? Kapı kapandı. Kapı kapandı. Olamaz. Kapım değil, kapıyı açın. Ulan orada kim var? Orada kim var?
Gökçe çabuk çabuk gel gel, kapısını kilitledim. Kapı çok dayanamaz ama.
Tamam tamam hadi gel.
Çabuk hemen şöyle aşağı inelim abi. Büyüdüm ben zaten. Gel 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 bakalım Gökçe. Şimdi bütün her yere Gökçe iskelet koyacağım, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi bir tanesini buraya koyalım abi.
Tamamdır.
Şöyle tam tombiş aşağı inerken bunu görsün, şöyle yatıyor şekilde.
Kapımı aç, kapımı açın. Ulan hırsız oraya girsen ben kafanı patlatacağım.
<laughs> Bağırıyor manyak manyak. Tamamdır. Bir tanesini şuraya koydum arkadaşlar. Sonra bir tanesini de tam buraya koyayım abi. Ondan sonra bir de arkadaşlar her yere şöyle kanlardan koyalım. Ay, bu şakayı bana yapsa var ya altıma yaparım abi korkudan ya. Şuna baksana Gökçe, çok korkunç olmuyor mu?
Evet gerçekten de çok korkunç oluyor.
<laughs> Tamamdır. Şimdi tabelayı da şöyle alalım arkadaşlar. Tabelayı da tam da tombiş inerken görsün. Şuraya koyalım arkadaşlar. Senin işini bitireceğim. Ben Ruh. Ay çok korkunç oldu. Gökçe o zaman ben şimdi tekrardan şöyle küçülüyorum ve yukarı çıkıyorum, tamam mı?
Tamamdır.
Tombiş'in kapısını açacağım. Hadi bakalım çıkalım şöyle yukarı doğru. Şimdi arkadaşlar gideceğim, Tombiş'in kapısını açacağım.
O ne? Aç kapımı açın. Ulan kapımı açın, kapımı. Kapımı. He, açıldı kapım. Ulan hırsız. Neredesin lan siz? Neredesin?
Aa, aşağı gidiyor aşağı gidiyor arkadaşlar. Biz de gidelim.
Neredesin? Neredesin? He? Bu da ne be? Ulan bu ne? Ulan ne oluyor? Ulan evde bir sürü iskelet var. Burada yazıyor, ne yazıyor burada? İşini bitireceğim ben ruh. Ulan! Evimde kötü ruh var. Evimde kötü ruh var. Benim kaçmam Lazım. Noy amca, Gökçe abla yardım edin.
<laughs>
Olamaz Gürol, yine böcek ilacı açtı. Evden çık, evden çık.
Çabuk çabuk çık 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 çık. Ah kaçıyor kaçıyor Gökçe, kaçtı gitti evden. <laughs>
<laughs> Öyle de ararsın bizi işte.
İşte bu. Ya Tombiş, sen bizim evden kaçarsan böyle başka bir taşınırsan işte seni böyle trolleriz. Ana içeride çok korkunç duruyor harbiden ha. Bana yapılsa ben de çok korkardım.
Evet, gerçekten korkunç.
Tombiş şimdi bizim eve gitti Gökçe. Biz evde bizi göremeyecek. Bizim trollediğimizi anlayacak.
Ha? Olamaz, eve uç, eve uç.
Çabuk çabuk Gökçe, al hemen şunu, al hemen şunu. Çabuk büyü, hemen eve gitmemiz lazım.
Tamam, hemen büyüyorum ve büyüdüm. Hadi koş bakalım.
Çabuk koş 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 koş. Arkadaşlar neyse bakalım. Kendinize çok iyi bakın, hemen eve gitmemiz lazım bizim. Yoksa Tombiş bizim trollediğimizi anlar. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ekran çıkan tıklayın, tıkla tıkla. Görüşürüz arkadaşlar.